Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny'yi çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny'yi çekeceğiz. Bugün bizim ilk kanalım, yani ilk videomuz. Yeni kanal açtık arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İlk başta arkadaşlar böyle bir odadan doğuyoruz. Orası doğduğumuz oda.
Oradan beşe kadar ya arabayla
Bu, bu evden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu, oda, bu evden kaçmaya çalışacağız.
ya da arabayla kaçacağız.
Ya kapıdan kaçacağız ya da arabadan arkadaşlar. İki tane seçenek var bize.
Ya da sonunu bekleyeceğiz.
Ya da beş gün var arkadaşlar. beş güne kadar ölmemeye çalışacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Yoksa ölürüz.
Eğer kaybederse arkadaşlar Granny e, çok kötü şeyler olur. Bakın ben bu oyunu bildiğim için size oynuyorum.
Sonra buk yaparsın.
Bu arada arkadaşlar bu e, Granny'nin e, her sesi duyuyor arkadaşlar. Nasıl yani? Granny sesleri geliyor arkadaşlar.
Bazen duyuyor.
Bazen duymuyor ama belli olmuyor ama daha çok geliyor arkadaşlar seslere. Evet arkadaşlar, Granny'miz geldi.
Şapkasını takmış bizle kutlamaya geliyor.
Bunlar da şapkasını takmış.
Ayıcı nerede acaba? Ayıcına gitseydik. Hı.
Bu odalar arkadaşlar kilitli. Bunlar çekiçle açacağız arkadaşlar. Çekiçle kırıp.
Çekici nereden bulacağız?
Çekiç arkadaşlar bu evde bir yerde saklı. Böyle bir sürü şeyler var. Onları bulacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kapağını da yapıştırdı yere.
Bir de arkadaşlar bu Granny'e kapan koyuyor çok. Yani onlara basarsak bizi yakalar.
Zor çıkıyoruz.
Basmamaya çalışacağız. Yani zor arkadaşlar bu oyunu oynamak. Oynamak isteyenlere çekiyoruz bu videoyu arkadaşlar.
Korkmayın ama.
Evet arkadaşlar, Granny o kadar korkacak biri değil yani. Bu deli bir kadın işte. Deli kadın Granny.
Öyle deli ki.
Yani arkadaşlar deli deli işte. Biz ona deli diyoruz.
Delinin taki. Küpeli de küpeli. Hadi in aşağı.
Şu arkadaşlar iniyoruz böyle. Buradan bahçıvan kulübesine geliyoruz arkadaşlar. Yani burası kulübe.
Haydi koş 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 koş.
Evet arkadaşlar, karganın yemi, karganın yemi bize lazım olacak.
O sonunda bulduk.
Şimdi arkadaşlar kargaya gideceğiz. Granny'nin kargası var.
Çok tatlı bir karga, öldüreceğiz onu ama.
Öldürmeyeceğim. Öldürmez arkadaşlar. Sadece kargaya yem vereceğiz. Oradan bir eşya alacağız.
O da bize izin verecek.
Evet, yem vereceğiz ona.
O da bize verecek.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar kargaya gidiyoruz.
Kargaya yem vereceğiz.
Evet.
Çok güzel olacak ve kaçabileceğiz. Acaba altında ne saklı karga ediyor kakasını ona kesin.
Şu an arkadaşlar Granny gelecek, ses duydu. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Belki duymaz.
Bazen ama kesin duydu arkadaşlar.
Arabamızı, arabayı göstersene.
Gelecek. Evet arkadaşlar burada araba, araba falan var. Onu da göstereceğim size sonra arkadaşlar. Şu an Granny'miz geldi. Böyle arıyor her.
Arama bizi, boş boş uğraşma. Görmeyeceğimiz zor.
Şimdi arkadaşlar kargaya gidiyoruz. Granny'nin bir kargası var. İnatçı bir karga arkadaşlar.
İnatçı vermiyor bize şeyi illa.
Şimdi böyle
Harfi asılıydı. Ay korkuyorum Beyza.
kargaya geldik.
Bay bay karga.
Var. Şimdi arkadaşlar buraya gelecek. Granny hemen gitmemiz gerek. Yoksa görürse bizi fena olur.
Eti de var.
Bu ne eti bilmiyoruz arkadaşlar. Ben de bunu anlayamadım.
Hii, karanlık odaya. Arabam.
Şu an Granny oraya git gitmekle meşguldür. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben de yani biraz korkuyorum diyebilirim. Bu oyun insanın bayağı korkutuyor yani bana göre.
İnşallah
Sizi korkutur mu bilmiyorum ama bayağı korkunç bu oyun.
ses çıkarma gelecek.
Şu an arkadaşlar gelecek.
Zaten korkuyormuş bundan. Besli suratı var.
Evet arkadaşlar şu an bir şey bulduk böyle düğme. Bu remote kontrol yani. Bu bir tane kontrol şeyi var. Ona basıyoruz. Orada kör edici bir sprey var. Onu Granny'e sıkıyoruz. Granny gözleri kör oluyor.
Evet aç.
Öyle bir sprey odasını açıp bize.
Buz var mıdır Beyza?
Bu arkadaşlar bir tane gizli odada oraya.
Burayı nasıl açacağız?
Daha sonra onları bulup açacağız arkadaşlar.
İnşallah kaçabiliriz öldürmeden bizi.
Evet arkadaşlar yani beş günümüz var. beş gün içerisinde kaçmamız gerek.
Like atın bize.
Böyle videolar arkadaşlar daha çok video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Green'in tabii.
Başka videolar açacağız arkadaşlar. Granny, başka Brawl Stars, Among Us öyle videolar açacağız.
Çok güzel olacak.
Bir sürü oyun videolar atmaya çalışacağız size. Siz tabii abone olup like atarsınız.
Yorumları bekliyoruz.
Arkadaşlar aynen yorum, yap yorum yapmayı da unutmayın. Bu arkadaşlar e, bu bir tane kaçan kız böyle bir tabela yazmış. Buraya Granny'ni anlatmış.
Ama biz okuyamayız İngilizce.
Ben okurum da arkadaşlar şimdi bu böyle oyuna geçmemiz gerek. Şu an gitti galiba arkadaşlar aynen. Şimdi ben size arabayı göstereceğim.
Ay arabayı da kaç zamandır görmedim ha. Gelmez değil mi buraya?
Arkadaşlar şu an şeyde bahçıvan kulübesinin orada kapıyı açmakla meşgul beyefendi, hanımefendi.
Beyefendimiz.
Hanımefendimiz.
Ne var orada?
Burada bir şey yok arkadaşlar.
Ay gelir mi acaba?
Şimdi geldik arkadaşlar. Duydu sesi çünkü.
Buradan vurabilir mi bize?
Biraz bekleyelim arkadaşlar, kaçamayız. Burada bulamaz arkadaşlar. Ses çıkarıp gelecek buraya.
Ay ne kadar Türk'te arabası var ya, çürütmüş.
Ar arabası yani çok kötü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani nasıl bir arabaysa.
Hı.
Şu an geliyor arkadaşlar. Merdiven iniyor. Ayak sesleri geliyor. Evet arkadaşlar şu an geliyor. Aynen geldi arkadaşlar.
Ay geldi.
Şu an arkadaşlar arıyor bizi ama bulamaz arkadaşlar.
O ellere bak ellere.
Arabada bizi göremiyor.
Çünkü büyük boyu var.
Evet arkadaşlar bir de bu Granny eğilemiyor arkadaşlar ama yatağın altına girip çıkarsanız yine girerseniz sizi gördüyse eğilme ihtimali yüksek arkadaşlar.
Öyle korkunç bakıyor ki yapıyor.
Bunu size diyelim. Başka korku oyunu istiyorsanız arkadaşlar oyuna like, kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Slenderman çekeriz.
Başka videolar çekebiliriz ya da Among Us, Brawl Stars isteyenlerle çekebiliriz yani arkadaşlar.
Biraz da ben oynayacağım.
Brawl Stars'ta bizim hesaplarımız var arkadaşlar. İsteyeni çekiyoruz.
Evet. Bir de çekiliş yapacağız.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şaka yapmayacağız.
Çekiliş arkadaşlar bin aboneden sonra olma ihtimali yüksek.
Evet. Münavadan sonra yaparız onu.
Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Nasıl yapsak arkadaşlar ya, ben de biraz bakıyorum.
Oo, kafamız karıştı.
Biraz da bekleyelim arkadaşlar nereye gidiyor. Şu an sesini duymaya çalışıyorum.
Pizza.
Tamam arkadaşlar devam ediyorum.
Hadi. Devam, çık oradan. Sesene diyeyim arabanı.
Arkadaşlar kapan okumuş gidemeyiz.
Oh kapan.
Kapana beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Kapıda takılırsa kapar bizi.
Aradan geçebilir miyiz?
Ne yapsak ya arkadaşlar ya, kapan kodu. Tamam buldum. Kapana yakalanalım.
Yakalanalım sonra çıkalım. Yo, aradan da geçebiliriz.
Aynen. Ses çıkarıp gelecek arkadaşlar.
Eyvah Beyza, düşürdün arabanın kodlarını. Gitti araba.
Gelecek arkadaşlar.
Hemen çıkamayız.
<laughs> Burada bir arabası var arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Hurda satmıyor ki aşık olmuş.
Geliyor arkadaşlar duyduğunuz üzere.
Sonra Grandpa ile çekeceğiz.
İsteyen arkadaşlar bir sürü korku filmi çekebiliriz. Tabii like atıp abone olmayı unutmazsınız.
Evet. Like atıp
Yorumlar arkadaşlar hangi oyunu çekmemizi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
yazın.
Çekelim.
Bir de yazın.
Evet arkadaşlar yazın hangi oyunu çekmemizi istiyorsanız. Devam ediyoruz.
Gitti o sıçıyor.
Şu an gidiyor arkadaşlar.
Hadi ya. Ay gene kapanı bastı oraya.
Yine kapan kodu arkadaşlar ya. Bayağı zor buradan geçmemiz.
Kapanı. Kapanı zor alıyor Baldi'den. O Baldi'de çekeriz.
Şu an gidiyor arkadaşlar.
Ne güzel. Baldi dedim de.
Bir sürü aynen arkadaşlar bir sürü oyun çekebiliriz.
Hı. Ben düşüneyim ne çek. Şaka.
Gidiyorum arkadaşlar. Kapan okumadı.
Oh kaldırmış oradan. Ay oradaydı tam kapan. Kaçtı zor.
Bir okusak onu Beyza.
Şunu arkadaşlar çevir yapamam. Ama şu an kör edici şeye gideceğiz. Remote kontrole yani. Granny kör edecek spreye gideceğiz. Onu sıktık mı Granny kör oluyor arkadaşlar ama kısa sürüyor bu.
Süresi var ama onun.
Evet arkadaşlar.
Ölme süresi de var, bayılma. Sonra gene üstten doğuyor.
Bayılma süresi var arkadaşlar ama anahtarla bulmamız gerek.
Granny'yi kilitleyebiliriz. Beyza, bir Granny'yi kilitliyorduk ya. Onu yapar mıyız? Şey kilitliyorduk ya.
Evet arkadaşlar, benim kitleme şeylerim de var.
Ama öldürebilir.
Onları bir, bir sonraki videolarda yapacağız. Siz tabi abone olup like atarsanız.
Ve ben like isteriz.
Şu an Granny'yi şu an Granny'yi bug etmeye çalış.
Ya da iki bin.
Şu an Granny yani şey yapma.
Bu edeceğiz birazdan.
Bu bu birkaç birkaç videodan sonra edeceğiz arkadaşlar.
Ama like atarsanız.
Abone olup like atarsanız daha kısa sürebilir bunu bug etmemiz. Şu an Granny tanıtımını yapıyorum size.
Evet.
Arkadaşlar bu video buraya kadar arkadaşlar.
Hayır. Ya bitmedi, boş ver. Hadi.
Bir arkadaşlar aynen devam edelim.
Siz istiyorsunuz. Uzun olsun biraz.
Oyunu kazanmaya çalışıyor arkadaşlar. Oyunu kazanmaya çalışıyor arkadaşlar ama biraz zor.
Niye atıyorsun?
Ses çıkarsa arkadaşlar buraya gelsin diye Granny.
Aha da geldi.
Gelecek şimdi arkadaşlar.
Bu sene demek. Ay ay ayıcıya gidelim. Ay yaklaşıyor.
Bekliyoruz arkadaşlar gelmesini.
Öyle ses çıkınca yaklaşıyor demek arkadaşlar.
Şu an duymadı galiba arkadaşlar. Bazen duymuyor. Bir daha yapalım.
Çünkü sağır olduğu için. Ne oldu?
Ha, basamadık doğru.
Toprağa da kayıyor, ses çıkmıyor havaya.
Şimdi gelmesi gerek arkadaşlar.
Yoksa sağırdır bu, çok fena.
Bilmiyorum arkadaşlar, bazen duymuyor aynen.
Ben de korktum ha. O kadar devamını çekemeyeceğiz. Diğer bölümde devam ederiz.
Arkadaşlar e, bu video buraya kadar. G K bu videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir bakıp görüşmek, görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.